Merhaba, tarifimde hanım göbeği tatlısı hazırladım. Yarım ölçüyle yaptım. Aşırı lezzetli, aşırı güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Üzerine bir büyük çay bardağı su, kaynayınca aynı bardak ile un, birebir ölçülü. İsterseniz malzemeleri iki katına çıkarabilirsiniz. Ben yarım ölçü yapmak istedim az olması için. Unu bir iki dakika çeviriyorum. Toparlıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Bu tarifte ben birkaç malzemeyi değiştirdim. Yaptığım en güzel, bugüne kadar yaptığım en güzel tatlı oldu. Şerbetli tatlılar arasında. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Soğuması için bir büyükçe bir genişçe borcama aldım. Bu arada şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti de yine aynı şekilde birebir ölçülü bir su bardağı şeker, bir su bardağı suyu bir on dakika kadar kaynatıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar limon suyu ekleyerek soğumaya alıyorum. Unlu karışım ılıdı. Şimdi hamurumu hazırlamaya devam ediyorum. iki dolu yemek kaşığı irmik, iki dolu yemek kaşığı mısır nişastası veya buğday nişastası, bir paket de vanilya ekleyerek, iki tane de yumurta ekleyerek güzelce yoğuruyorum veya çırpabiliriz. Ben blenderla çırptım. Önce yumurtanın bir tanesini ekliyorum. Yumurtayı yedirdikten sonra ikinci yumurtayı ekliyorum. Güzel yumuşak pürüzsüz bir hamur elde edinceye kadar karıştırıyorum. Toparlıyorum. Elimi yağlamak için küçük bir tabağa yağ koydum. Tavamı da hazırladım. İçerisine biraz yağ ekledim, bir su bardağı kadar. Şerbetin son hali bu şekilde. Limonunu ekleyerek, bir yemek kaşığı kadar limon suyu ekleyerek altını kapatıp soğumaya alıyorum. Hamurumu hazırlamaya devam ediyorum. Cevizden küçük parçalar, önce elimi yağladım. Küçük parçalar kopararak ortasına böyle parmağımla dokunarak tavaya alıyorum. Tavanın altını henüz yakmadım. Eşit bir şekilde kızarması için soğuk yağ üzerine ekliyoruz hazırladığımız hamurları. Ocağı orta ateşe açıyoruz. Ara ara tavayı sallayarak kızartıyoruz. Orta ateşte olsun ki çabuk yanmasın, içerisi güzelce pişsin ve kabarsın. Bir çatalla kızaranları yavaş yavaş çeviriyorum. Bir iki sefer çevireceğim.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beni hangi il veya ülkeden izlediğinizi yazarsanız yoruma çok mutlu olurum. Sizlere selam vermiş oluyorum bu şekilde. Beğeni yaparsanız çok sevinirim. Küçük de olsa bir yorum yazmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Kızaranları bir kaba alıyorum. Şerbet ılıdı. Hamurlarında ilk sıcağı geçecek. Kızarttı, kızartmış olduğum hamurların ilk sıcağı geçince şerbetle buluşturacağım. Bir beş dakika bekledim. İlk sıcağı geçti. Tencereye alarak hepsini böyle güzelce buluyorum. iki üç dakika bekletiyorum. Daha sonra tabağa alıyorum. Kalan şerbeti de üzerine gezdiriyorum. Gerçekten çok çok güzel oldu. Tam ölçülü oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni tariflerim için takip etmeyi lütfen unutmayın. Farklı tariflerime de göz atabilirsiniz. İç dokusunu da göstererek videomu tamamlıyorum. Dediğim gibi kalan şerbeti de üzerine gezdiriyorum. Ben gerçekten çok beğendim. Daha önceki yaptığımdan çok daha güzel oldu bu ölçülerde. O yüzden sizlere de kesinlikle gönül rahatlığıyla öneriyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Afiyet olsun.